Abi şimdi mazot davası bu fiyat onun için yükseldi. Yani mazot için, nakliyat için, onun için bize fiyat, fiyat fazla geliyor. Biz de mecbur zam veriyoruz. Geçen yıl sekiz yüz. altı yüz, sekiz yüz son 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 e, şeyden sekiz yüz.
Sonra
sekiz yüz son
Sonbaharda.
bu yıl bu yıl peki kışın ne kadar olmayı tahmin ediyorsun?
vardı. iki bin. E oraya iki buçuk belki. Ve biz öyle tahmin ediyoruz.
Peki bunun fiyatının yüksek olması sebepleri bize söyleyebilir misin?
E, biz fiyatlı alıyoruz, fiyatlı da satıyoruz. Bizim şeyimiz, bir çaremiz yok. Elimizde bir şey yok. E, şikayetimiz Bismil'den bizim yerimiz yok, ceyranımız yok.
Getirebilir misin?
Baltayla kesiyoruz. Bir malzememiz yok. Alabiliyoruz, ceyran yok. on beş yıldır buradayız. Bismil içinde de sattık. Orada da buraya taşıdık. on beş yıldır buradayız. E ona biz yer istiyoruz, ceyran istiyoruz. Yerimiz yok. Görüyorsun, halimizi görüyoruz.
bin dokuz yüz doksan altıdan beri bu işi yapıyorum. Daha önce çarşı, çarşı merkezinden yapıyorduk hocam. yirmi yıldır bu aşağı getirdiler bizi. İkide bir yerimizi değiştiriyorlar. Bizim sabit bir yerimiz yok. Bir yere ihtiyacımız var belediye olarak. İmkanlar içerisinde bize yer tahsis etsin. Vergimizi veriyoruz. Ondan sonra suyumuz yok, elektriğimiz yok. Biz güç kullanıyoruz. Güç kullana kullana bak kollarım lifleri kopuldu. Şu anda doktor muayenesinde ve tedavisindeyim abi. Bandajımı görüyorsunuz. Baylozla muç kullanıyoruz. Başkasına tasfiye ediyoruz mecburiyetten. Çünkü vasıfsız eleman olduğumuz için mecburen bu işin içinde kaldık ve kalıyoruz. Kaldık ve devam ediyoruz.
Sonra diyelim ki
Ben şahsen tasfiye etmiyorum. Benimki son çare olduğu için bu işi yapıyorum. Başka çünkü zorlukları çoktur hocam.
diye tavsiye
Zorlukları işi bulamıyorsun, bir odun bulamıyorsun ki para verdiğin halde odunu temin edemiyorsun. Şu anda odunu Siirt'ten ve Bitlis'ten alıyoruz. Adamlar istediği fiyatı bize çekiyorlar. Ondan sonra rekabet yok. Bu işi iki tane üç tane müteahhit yapıyor.
Her istediğimizden odun bulamıyoruz. Fırıncılarımız aynı şekilde sıkıntı çekiyor. Biz de aynı şekilde çekiyoruz. Hatta bu ilkbaharda evlere bile veremiyorduk. Millet gelip kuru tahtayla, ondan sonra torba haliyle odun alıp da götürüp kendi ısıtmak zorunda kalan insanlarımız oldu. Son iki yıldır odunlar sıkıntılıdır. Saha açılmıyor abi. Kulp tarafı, Sasun tarafı kesim yasaktır. He, kömür yapıyorlar. Kesilen yerde kömüre götürüyor. Normal bu evde kullandığımız mangal kömürü yapıyorlar. Mangal kömürü yaptıktan yaptığı için bizim direktmen fiyat yükseldi bize. Yansıttılar bize. Şu anda bir altı yüz elli, bir altı yüze odun alıyoruz arabanın üstünden. Boşaltmasıdır, firesidir. İşçi bulamıyoruz yazın. Elektriğimiz yoktur. Elektriğimiz olsa makine getiririz. Günde on ton makineyle keserim. Makine olmadığı işçiye mecbur kalıyoruz. İşçi samana gidiyor, şuraya buraya gidiyor. Kimse gelip bir tonu yüz yirmi liraya kesmiyor. Biz burada zorluk çekiyoruz. Kendimiz de yapamıyoruz. Vallahi hocam şu anda şu duruma göre zor. Diyeceksin niye zor? Çünkü şu anda zor buluyoruz. Bir kamyon bulana kadar ikinci kamyon canımız çıkıyor. Paramız olduğu halde bile temin edemiyoruz. Yok yok kesinlikle girmesin. Çünkü adam diyor ki ben dağdan kesiyorum, toparlıyorum, getiriyorum, bilmem ne yapıyorum. Yevmiyeler geçen sene iki yüzdür, bu sene diyor dört yüz veriyorum işçilere. İşçileri bulamıyorum. Bu dağda odun kestiği için adam toplayıp getiremiyor. Batı tarafından abi Yozgat'tan işte o burada iki bin lira arabanın üzerinden çekiyorsa, ben iki bin lira çekiyorsam ben kaça vereceğim? Maliyeti daha da yükseliyor. Nakliyattır, kiradır. Yetkililerde yer istiyoruz. Buna da bir çare bulsun. Bir adam günde burada bir ton kesiyorsa, bir makine bir kişi, üç kişi çalıştırıyorsa bir kişi çalıştıracak.
on ton kesebilir.
on ton kestiğimiz zaman maliyeti düşürüyor. Elektrik de ona göre az gidiyor. Bunun da faydası halka olacak. Biselere bak, halimize bak.